Herkese selamlar. Yükselen ikizler, Güneş burcu ikizler olan siz sevgili arkadaşlarım hepinize merhabalar. Sevgiler, selamlar. Umarım iyisinizdir. Evet, bu videoda 30 Eylül ve 6 Ekim haftasını değerlendireceğiz. Evet, artık Eylül ayını da bitiriyoruz. Ekim ayına giriş yapacağız ve son haftasında, son gününden itibaren Ekim'in de ilk haftası neler yaşayacağız? Bunları tek tek değerlendireceğiz. Bu hafta önemli bir tutulmamız var. 2 Ekim Çarşamba günü gerçekleşecek. Hemen ay tutulmasının ardından bir de güneş tutulması yaşamamız tabii ki kadersel olaylara gebe olduğumuzu gösteriyor. Yani kadersel, çok müdahale edemediğimiz, daha çok akışa bırakmamız gereken durumları da ortaya çıkaracaktır. Burada güneş tutulması Terazi burcunun 10 derecesinde olması ve öncü bir burçta olması sebebiyle bazı konularda etkileri güçlü yaşayacağımızı gösterir. Terazi burcu adil olmayı, adaleti, dengeyi ifade eder. Siz sevgili ikizler burçları için buradaki güneş tutulmasının etkilerini daha çok 5. ev alanlarınızda yaşayacaksınız. Yani 5. ev mutlu olduğumuz, keyif aldığımız alanları gösterir. Bize neşe veren konuları, sevgilimizi, çocuklarımızı, arabamızı, hobilerimizi, kazançlarımızı anlatır. Bize mutluluk veren kısımları anlatır. İşte burada yaşamımız içerisinde biraz denge kaydıysa, biraz problemler yaşandıysa, çocukla ilgili ergin bir çocuğumuz var. Belki onunla ilgili küslükler yaşıyoruz, kırgınlıklar yaşıyoruz, ayrılıklar yaşıyoruz. İşte bunların bir dengelenmesi söz konusu olacak ya da küçük çocuklarımız varsa bununla ilgili konularda belki onun hayatıyla ilgili net bir artık karar almamız gerekecek. Ya da eğer ki henüz bekarsak, çocukla ilgili konularımız yoksa gündemde, belki de aşkla ilgili, sevgiyle ilgili konularda, flörtle ilgili durumlarda etkin bir güneş tutulması etkisi yaşayacağız. Çünkü burada güneş tutulması hemen ay tutulmasından sonra olmasıyla birlikte bazı konularda daha net gördük, daha net algıladık. Belki bitmesi gereken durumlar vardı. Belki keskin kararlar aldık yaşamlarımızda. İşte şimdi yeni adımlar attıracak durumlar yaşatacak. Belki hiç ummadığımız bir aşk başlayacak. Belki asla olmaz dediğimiz aşklar kapımızı çalacak. Tutkulu bir aşk olabilir ya da kangren olmuş, artık bitmesi gereken bir aşk da bitecek olabilir. Böyle bir karar da alabiliriz.
Yine 5. ev hobilerimizi, yaşamda belki kazançlarımızı ifade eder. Yani maaşımızı, gelirlerimizi değil de daha çok havadan gelen paraları ifade eder 5. ev. Buradaki bir dengesizlik söz konusuysa ya da hobilerimize daha çok zaman ayırdık, işimize ayıramıyoruz ya da özel hayatımıza çok ayıramıyoruz. İşte bunlara bir denge gelmesi söz konusu diyor bu sistemle. Tutulmalar kaderseldir. Çok müdahale edemediğimiz etkiler verir. İşte burada alacağımız kararlar kaderimizi belirleyecek. Yaşamımızdaki pürüzlere dokunacak, buralara denge getirecek. Yine 5-11 aksıyla birlikte, yani arkadaş çevresi, sosyal çevremiz, kazançlarımız, gelirlerimizle ilgili de bir problem yaşıyorsak, sosyalleşemiyor ya da sosyal çevremiz içinde bulunamıyorsak, yani bu sosyal arkadaş gruplarının veya dernek, sosyal diğer gruplar içerisinde haksızlıklara uğruyorsak, işte buralarda bir denge gelmesi, ilahi adaletin işlemesi söz konusu olacak. Ne demiştik? 5. ev aşk evi. Belki ilahi adalet dediğimiz canımızı yaktı, belki incitti, belki aldatıldık, belki sorun yaşadık. Hiç hak etmediğimiz durumlar yaşadık. İşte bu güneş tutulmasıyla birlikte ilahi adalet de işleyecek. 12-13 sene öncesine götürecek bizi. Yani 2013-2016 süreçlerini sorgulamamıza da sebep olacak. Terazi genel anlamda davaları, hukuki konuları, adaleti ifade eder, bu kavramları ifade eder, hesaplaşmaları ifade eder, yöneticileri, politikayı ifade eder. Belki iş yerinde yöneticilerle ilgili sorunlarımız var. Burada bir hukuki süreç işliyor veya sadece sözlü olarak gerginlikler var. İşte orta noktayı bulmaya çalışacağız. Yine ay düğümlerinin güney ay düğümü tarafında olmasıyla birlikte tabii ki iş hayatımız, sağlığımız ve ruhsal alanı da etkileyecek durumlar söz konusu olacak. Türkiye haritasına baktığımızda daha çok hangi alanları etkiliyor diye baktığımızda gizli, saklı, dönen, arkamızdan çevrilen işler, hayatımızdaki tıkanıklıklar, korkular, endişeler, söyleyemediklerimiz, içimize attıklarımız, duygusal durduğumuz konular ya da iş hayatımızdaki tüm tıkanıklıklar, gündelik yaşama bir düzen gelmesiyle ilgili genel anlamda da bir etki getirecek. Güneş tutulmaları tamamen yeni adımlar, yeni başlangıçlar demektir. Bizlere yeni güzel adımlar attıracak. Evet, 3 Ekim'de Perşembe günü de Ay hilal fazında olacak. Yani bu konularda, bahsettiğimiz konularda yeni adımlar atmanız için ideal bir zaman dilimi olacak. Yeni başlangıçlar, belki imzalar atılabilir, yeni ilişkiye başlanabilir, var olan ilişkiniz bir üst seviyeye taşınabilir. Belki hobilerinizden kazanca dönüştürecek etkiler gelebilir. Belki araç alımıyla ilgili güzel sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Çocuğumuz ile ilgili belki bir çocuk haberi alacağız. Çocuğumuz olacağının haberini alacağız veya var olan çocuklarımızın hayatıyla ilgili güzel enerjiler yaşayacağız demektir. Yine bu hafta içerisinde Jüpiter de 6 Ekim Pazar gününden itibaren artık retro etkisinde olacak ama önce duraklamada olacak. Yani önce durağa girmesiyle birlikte esas retrosunu, yani geri hareketini 9 Ekim'de başlatacak. İkizler Burcu'nun 21 derecesinde geri geri hareketine başlayacak. Jüpiter 4 Şubat 2025'e kadar retroda kalacak. Bunun genel etkileri, burcunuza olan etkilerini bir sonraki haftaki videoda daha detaylı paylaşmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Şimdiden tüm desteğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Danışmanlık almak, doğum haritası analizi yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp numaramdan veya Instagram'dan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.